Şırnak'ta e, e, Tuncay Arslan Üs bölgesindeyiz. E, Jandarma Genel Komutanımız, Bakan Yardımcımız, e, Milletvekilimiz, İl Başkanımız, Sayın Şırnak Valimiz, e, Bölge Komutanımız, Jandarma Komutanımız ve burada bulunan e, komandolarımızla birlikte, e, jandarmalarımızla birlikte e, yarın sabah e, Kurban Bayramı namazını inşallah e, birlikte eda edeceğiz. E, ondan sonra da ayrılacağız. Bir hem sizin bayramınızı kutlamak istedik. E, tüm buradaki arkadaşlarımızla ellerinizden öpüyoruz. Hayırlı bayramlar e, diliyoruz. Allah başımızdan eksik etmesin. Nice bayramlara da sağlıklı e, ulaştırsın. E, buradaki kahramanlarımız, başkomutanımızın da bir e, hem e, bayramını tebrik etmek istediler. Sesini de duymak istediler. Arz ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Ve ben de öncelikle Arefe gününde, Kurban Bayramı'nın arefesinde tüm şu anda jandarma komandolarımızın şimdiden bayramını tebrik ediyorum. Rabbim bizlere yarın inşallah Kurban Bayramı'nı en güzel şekilde kutlamayı nasip eylesin. Ben de şu anda sizleri Kıbrıs'tan arıyorum ve kırk yedinci yıl dönümünde Kıbrıs'ta bugün güzel törenler yaptık. Yarın kırk yedinci yıl dönümünü inşallah kutlayacağız. Tabii sizlerin Cudi'deki bu merasiminiz, bu bir araya gelişiniz şüphesiz ki çok çok anlamlı, çok çok farklı. Başta komutanımız olmak üzere tüm üst düzey komutanlarımıza, üst düzey askerlerimize ben de Kıbrıs'tan en kalbi selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Rabbim birliğinizi, beraberliğinizi inşallah daim eylesin ve sizlere güç, kuvvet nasip eylesin. Ve bu gidiş, bu duruş inanıyorum ki teröristlerin de ciddi manada korkulu rüyası olacaktır. Ama sizler bu şekilde devam ettikçe inşallah bizler terörü en kısa zamanda bitirmenin eşiğine gelmiş bulunuyoruz. Bundan dolayı sizleri tebrik ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Sizlere de sevgilerimi gönderiyorum.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanım, e, buradaki kahramanlarımız hep beraber ellerinizden öpüyoruz. Hayırlı bayramlar efendim. Allah başımızdan eksik etmesin.
Sağ olun. Rabbim nice bayramları hayırlısıyla kavuştursun inşallah.
Amin inşallah. Hürmet ediyoruz efendim.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.